Galata Kulesi, Galata Surları'nın baş kulesi. Bugün Netflix dizisiyle gündeme gelen Reşat Ekrem Koçu'nun o meşhur İstanbul Ansiklopedisini yeniden hatırlamak üzere Galata Kulesi'ndeyiz. Reşat Ekrem Koçu şehrin muazzam kütü olarak addettiği İstanbul Ansiklopedisini yazmaya bin dokuz yüz kırk dört yılında başlamış. Madde madde ne var ne yoksa hepsini sıralamış. Şehrin tarihi alanlarından camilerine, kabadayılarından yangınlarına, hamamlarından balıkçılarına kadar ne varsa Koçu'nun arşivine takılmış. yirmi dört cilt yayınlanması planlanan İstanbul Ansiklopedisi A'dan G'ye kadar yayımlanan bölümlerle birlikte bin dokuz yüz yetmiş üçte noktalanmış.
Outside is cold, but the air is fresher out there. Our soul should not.
Üzerinde belki de ömrümü yıpratacağım dediği İstanbul Ansiklopedisi için Reşat Ekrem Koçu ömrünün son gününe kadar çalıştı. Bu uğurda babasından kalan köşkü sattı, sağlığını ve bütün mal varlığını kaybetti. altı Temmuz bin dokuz yüz yetmiş beşte hayata gözlerini yuman Reşat Ekrem Koçu Sahra-i Cedid mezarlığına defnedilse de bugün mezar yeri hala tespit edilememiş durumda. Ama hem onun ansiklopedisi, hem şehri, hem sokakları, hem insanları o ansiklopedide yaşamaya devam ediyor.
But I said, hey, mister, it's not me.
Hey, mister, it's not me. My problem.